Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Free Fire oynuyoruz. Yanımda Tolga var. Hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Evet bak şimdi Tolga. Aynı anda başla tuşuna basıyoruz.
Tamam, bakalım.
üç, iki, bir bas.
Lifestyle.
Tolga ile aynı serverda oynamıyoruz. Başka serverda oynuyoruz. Onu söyleyeyim. Evet, açılıyor mu seninki?
Evet. Evet, benimki açılıyor şu an.
Tamam. Arkadaşlar ben aynı Free Fire oynuyordu ama sadece serverlarımız farklı. Yanında bu sefer Pikachu yok. Evet şuna bak, kum vadisine geldik ya.
Sen de bilmiyorsun.
Yok kanka, aynı server düşmüş de olabiliriz.
Bak ben kenarlarda geziyorum.
Nerede geziyorsun?
Kenarlarda. Ha, şimdi şey oldu.
Ha, açıldı mı senin? Şu an aynı serverda değiliz. Şu an ben uçaktayım mesela. Atladım. Arkadaşlar yani kaç yıldır oynamıyorum.
Ben adam yerde geziyor.
Çıplak o başlar. <laughs> Sapıktır. Bu arkadaşlar yani bu ikinci oynayışım. Eskiden oynuyordum bunu. Şimdi bugün iki kere oynadım, bu kıyafeti aldım. Ha, Tolga yıllardır oynuyor tabi.
Evet, yıllardır oynuyorum.
Adam oyunu çözmüş. Neyse. Sen şu an neredesin?
Abi biri şey yapıyor. Ben şu an,
Sen şu an uçakta mısın?
şu an bir yere gidiyorum. Oyunun sonuna gideceğim.
Mesela ben şu an indim.
Oyunun sonuna gideceğim ve orada pusacağım.
Yani ama dikkat et, alan gelmesin ha.
Evet.
Uf. yüzde otuz bir mermisi var.
Alan zaten yavaş geliyor.
Arkadaşlar.
Alan çok yavaş geliyor, o yüzden
Oo.
şey yapacağım. Orada biraz kalacağım.
Dediğim gibi Tolga da Free Fire'da ama sadece şeylerimiz farklı. Serverlar farklı. O yüzden göremiyorum şu an Tolga'yı. Burada pek birisi yok. Bakalım.
Ama bot gö- gördüm.
Sen şu an botlarla mı oynuyorsun?
Şu an bot kaçıyor benden.
Hı. Ben şu an biraz eşya... Ya kadın çantası geldi ya.
Oo, tam ölüyordum, tam ölüyordum, tam ölüyordum. Cidden tam ölüyordum.
Tolga şimdi seksi bir şekilde inişini yapıyor.
Tamam.
Evet. Aa, kit aldım.
Adam nasıl yukarıda vuruyor ki beni?
Bende değişik kalkanlı altın renginde bir silah var. Değişik bir silah aldım ben.
Aa, şu an bir adam var. Çömel çömel görmesin beni. Bak gördüm.
Nerede o adam?
Of. Üç attım. Ya.
Nerede? Bu arada.
Aha bunu da öldürdüm. <clears throat> Saklan saklan. Şu an Tolga eşya arıyor herhalde.
Evet.
En son.
Evet, şu an eşya arıyorum ama bulamadım. Bir tane kit buldum, onu şey yaptım.
Evet. Şu an <clears throat> iki kişi öldürdüm şu anlık. Bakın üst, üst yerde yazıyor kırmızı iki. Oğlum bu silahı nasıl buldum ben ona şaşırdım ya. Aa burada burada. Of bu da öldü be. İyi gidiyoruz.
Uy, headshot'tan head headshot'tan öldürdüm, headshot.
Bana mermi gerek. Şimdi ben burada birazcık pusacağım.
Çok iyi.
Neredeyim ben? Ben birazcık pusacağım. Birazdan araba falan bulacağım. Kaçacağım ya.
Aa, buldum, bir şeyler buldum.
<clears throat> Arkadaşlar bu arada amacımız birinci olmak, onu söyleyeyim.
Evet. Adamların gözü yaşlı bu arada. Yazık adamlar. Ha, birileri var burada.
O Tolga bayağı gelişti şimdi.
Kapıyı açmışlar, birileri var. Yukarıda birisi var.
Tolga silah var mı sende? Nasıl?
Lanet olsun, silah yok.
Sanki aynı Rus askerlerine benzedim ya. <clears throat>
Şu adamlar nerede ya?
Aa ışın geldi bana.
Aşağı indi. Kaçıyor benden. Aa bak bak bak. Bot kesin bu. Yüzde yüz bot.
Kaçanlar bot oluyor. Bir de az vuranlar da bot oluyor.
Bot bu. Evet. Geberttim. Şükür.
Şu an Tolga'ya vuruyor.
Geber geber. Geber.
Şu an vuruyor. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Evet, çok güzel bir şey oldu.
Aha bak sirenler çaldı. Aa şu an alan içindeyim, süper.
Aa, lanet olsun, biri geldi.
Tolga şu an kılıçla bu botlar kolay aslında kılıçla bile.
Hayır hayır hayır.
Ay Tolga.
Ya lanet olsun, insan kılıçla olur. Hayır hayır hayır.
Aa, keşke düşman gelse de öldürsün.
Olamaz.
Evet.
Yes, öldürdüm. Şükür.
Nerede acaba? Şu an yirmi altı kişinin üçünü ben öldürdüm.
Canım çok az, çok az canım. Hemen ileri sığınmam lazım.
Allah aha küçüldü. Dur, shop varmış bu. Benim arabaya ihtiyacım var ya.
Adama kaç kere sıktım öldü. Adama çok sıktım ölmedi.
Bazıları hile de kullanabiliyor. P U B G'nin hileleri de var aslında.
Hileleri onlar şey ee, şey alıyor onlar.
Mesela Tolga Roblox'ta bayağı hile kullanıyor.
Link verdikçe
Bir gün onunla beraber Roblox çekeriz ama yorumlara ne çekeceğimi yazabilirsiniz Tolga'yla.
P U B G hilelerini kullananlar bayağı Free Fire'da güçlü oluyor.
Aynen. Mesela ben şu an Free Fire'deyim arkadaşlar.
Abi biri burada biri var.
Tolga da Free Fire'de.
Adam uçuyor resmen bazen. Ama bu ban, ban yememek için şey yapıyor.
Hı. Arkadaşlar e, e, Tolga, öbür videoda yine Tolga'yla video çekeceğiz.
Aimbot herhalde.
Neye çekeceğimizi yazın. Ama videoyu hackli çekeceğiz yani.
İsterseniz Roblox'ta olabilir.
Aynen, fark etmez. Tolga Aynen, Tolga Roblox'ta bayağı bir hack kullanıyor.
Roblox'ta grubum da var.
O yüzden.
Rozhok'a gidiyoruz.
Şu an karakterimle seksi bir şekilde havada süzülüyor. Aha bak.
Sen Bozok'u biliyor musun Bozok?
O ne?
YouTuber var ya.
Bozuka ne ya?
Bozok Bozok.
Bak adam gördüm.
Bozok'u bilmiyor musun? Yani Roblox YouTuber.
Yo.
O çok iyi aş aşiretine herhalde katılanlar var.
Bakayım.
Ona arkadaş isteği gönderdim.
Ya öldüm ya.
Aşiretine.
Of.
Çok iyi.
Evet arkadaşlar öldüm ama o o beş yanının ben ikisini kullanacağım arkadaşlar.
Ama ben ölmedim. <laughs>
Yani oyunda aslında beş can var, kullanabiliyorsun onu ama ben iki tanesini kullanacağım zor olsun diye. Mesela bakın.
Evet, sen yeniden başladın.
Aynen. Tolga devam ediyor şu an Free Fire'de.
Dur ben şu an çok sıkıştım. Buz, buz kullanacağım.
Aa açıldı.
Evet. Adam buzu kırdı. Hepsi dalıyor.
Ben şu an atladım. Ortalara gideceğim biraz.
Oha ölüyor.
Alan hep kenarlarda oluyor ya. Ay yuvarlak var ya arkadaşlar.
Tamam saklandım ben şunu.
Evet, ya Tolga ya da ben ölürsek video bitiyor arkadaşlar. Çünkü üç hakkımız var ikimizin de.
<laughs>
Videonun uzaması için şey.
Ha araba buldum. Arabayla kaçmam lazım.
Aa, Tolga araba buldu bile.
Aa bu kim?
Öldürme öldürme dostum. Arkadaşlar bu arada P U B G mi Free Fire mi yorumlara yazmayı onu da unutmayın.
Silah buldum, zırh buldum.
Öldü abi. Aa, biri sıkıyor, biri sıkıyor, biri sıkıyor.
Aa, ben bir tane araba buldum bak.
İzimi bulmuşlar, izimi bulmuşlar.
Araba mı bilmiyorum. Bakın arkadaşlar şöyle göstereyim. Şu bölgede. Garaj var. Ya onun içinde ya da onun dışında oluyor.
Hadi tam uzaktan headshot'la öldürdüm adamı.
Hiç. Ben oyuna ilk başladığımda ilk öldürdüğüm kişiyi halen unutmadım ben.
Kimi öldürdün? Adı neydi?
Adı yani <laughs> Suriyeli.
Abdurrahman Bekir Sıddık. <laughs> Ha, yine biri sıkıyor. Peşimi bul bırakmıyorlar. Silahımı almam lazım.
Ha bak To Tolga arkadaş edindi bile oyunda. Hem de kızla.
Ya oğlum.
<laughs> Oha!
Allah, bir sürü şey aldım.
Bu silah çok. Ben de kask falan aldım.
Benim arabam nerede? Ha, burada.
SWAT ile asker eşyalarıyla geziyorum. Şuna bak ya.
Bu oyunun hassasiyeti biraz şey ama ben düzelttim onu.
Evet. Tolga grafikleri fazlalaştırdı tabi. Yer var telefonunda.
Bir numaranın öldüğü yere gidelim bakalım, orada kim var?
Aa, adam gördüm bak haritada.
Şu an basıyorum.
Oo, bu ne acaba? Neyse boşver. Şu silah tutmuyorum.
Arabada basıyorum şu an. Rampadan atlıyorum.
Arkadaşlar bakın gözüktü.
Oo.
Yürüdüğün göreceğim.
Oo, burada bir şey var. Bu ne?
Aynen gözükmüyor.
Çok değişik bir şey var burada. Neyse şöyle geçelim.
Bakalım dur alanı ben hiç alanı hiç kontrol etmiyorum ben. Bakayım.
Alan kontrolü.
Ha, <laughs> alan kontrol.
<laughs> Biraz tersi döndü.
Ha bak sirenler de çalışıyor. Şu an alanın şeyindeyim. Şeyinde. Ay lan bu nereden çıktı? Yes, öldürdüm. Her an gelebilir. Oh buldum. Araba buldum.
Oo, burada baya baya insan var burada.
Bas.
Burada ölebilirim. Of, canım çok azaldı.
Bu arada sen veya ben ölürsek video bitiyor. Erken de geç de olsa.
Aa, birileri geliyor, birileri geliyor.
Bak ben bir tane araba buldum mesela.
Şunu almam lazım. Şunu almam lazım.
Kornası tır kornalı motor.
Şunu almam lazım.
Onun gibi de benziyor.
Lan kim vurdu bana?
Bak kornasına bak şimdi. Aa, ateş ediyorlar bana. Kaç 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 kaç. Bastım vallahi bastım onu.
Etrafım sarıldı, etrafım sarıldı.
Bak arkanda var bir tane. Bak arkanda. Araba var bu arada.
Uf! Noskop attım adama, noskop.
Kornaya basılı tutacağım.
Bu arada cidden noskop attım adama.
Adam mı vurdun sen?
Evet, dürbün, dürbün.
Orada bir yerler var.
Lan aynı tır kornası be.
Ne? <laughs>
Kim eklediyse artık.
Oo.
Birinci olursam arkadaşlar hiçbir şey olmuyor.
Nasıl öleceğim, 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 öleceğim. Arkadaşlar.
Arkadan vur arkadan. Tolga şu an kutu kutu pense yapıyor.
Ya. Adam. Hadi ölmüyor ya. Lanet olsun.
O bak burada güzel şeyler vardır ama.
Ya sen kaşındın, sen kaşındın. Şimdi gel buraya. Ölmelisin dostum.
Arkadaşlar videoyu belki erken de bitirebilirim. Yani mobilde nerede sıra sıkıntı çıkıyor.
Of, hepsi bana dalıyor. Lanet olsun, hepsi bana dalıyor. Hadi yardım edin. Arkadaşlar.
Evet şu an devam ediyor.
Abone olup like atarsanız ölmeyeceğim.
Ama atmadıysanız da bir şey olmaz. Canınız sağ olsun.
Ama şu an ölebilirim.
Hayır hayır hayır.
Uy.
Hayır bir şey olmaz. Neyse Namık Kemal almadı ki iyi. Şu an arabamla geziyorum. Korna da çok seksi duruyor. Arkadaşlar birkaç dakika sonra videoyu bitireceğim.
Ya.
Of.
Ya bu tam bir gerizekalı oyun.
Bombaya bak. Bu oyunun güçlü. Tolga bak bak.
Ben de öldüm bu arada arkadaşlar.
Aa, Tolga ölmüş arkadaşlar. Neyse videoyu bitirmek zorunda kaldım arkadaşlar.
Öyle balonu gibi dans. Evet.
Ama Tolga yani Tolga hiç ölmediği için Tolga'yı da tebrik ediyorum.
Kaç kilo aldım hadi bakayım merak ediyorum. Sen kaç kilo aldın?
Ben vallahi bu benim ikinci oynayışım. İkimizin de aynen.
Ha sen bir kilo almışsın.
Sen bir kere öldün, ben iki kere öldüm vallahi. Ay, bir kere öldüm.
Yok, ikimiz de bir kere aldık.
Aynen.
Hı.
Şimdi ben ölmedim. Bekliyorum. Ama arkadaşlar videoyu bitirmek zorundayım.
Şimdi
Birisi ölürse videoyu bitirecektim. Söz vermiştim ilk başlarda.
hayır, üç canımız vardı ya.
İkimizin de üç canı vardı. O da var.
Şimdi çok hızlı bir şekilde oyuna giriyoruz.
Evet. Ben çarptım.
Son bir canımız var.
Evet arkadaşlar, ben ölürsem Tolga'nın da canı gidiyor, o da var. Bak burada iki kişi ölmüş.
Hadi o zaman gidelim.
Şu an Tolga veya ben ölürsem bitiyor.
Yani ölmemek taraftarıyım ben.
Yani gebermemek lazım.
Hepsi gibi.
Gibi gibi. Aa bak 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 bak.
Bak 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 tavuk.
Bak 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 bak.
<laughs>
Hareketlere bak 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 bak.
Tavuk.
Yumurta yapasım geldi.
Tavuk.
Bak bak.
Tavuk. Tavuk. Tavuk.
Tolga çok iyi diyor Tolga. Bak mesela sarı şey gördüm. Şey ne? Şey ne?
Tavuk.
<laughs>
Şu an hiç ölmezsem.
Aa bak bak bak, bir adam gördüm, bir adam gördüm.
Hayır. Hayır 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 hayır.
Ya üç kişi.
Yes, öldürdüm.
Üç kişi birbiriyle savaşıyor, kaç.
Oğlum çok iyiydi bu arada.
Tolga ona göre bak, sen ölürsen ben de gideceğim, ben ölürsem sen de gideceksin, ona göre. İkimizin de bir hakkı var.
Hı. Evet.
Arkadaşlar şu an. Bak gidiyor. Evet haydi öl artık. Öl artık, ölmüyor ki.
Aa, pusu kurmuşlar. Pusu kurmuşlar bana.
Öl artık. Öl artık.
Oo. Arkadaşlar ben ölüyorum. Ölüyorum. Hadi yardım edin. Ya.
Aha öldürdüm. Aha üç kişi kaldı. dört. dört.
Bir S K S aldık.
Şurada bu adam arabayla ezmek zorundayım.
Bir de evet.
Bunlar bot mu ya? Bak bu kesin bot.
Bunlar bot.
Direkt yana çekilmesi gerekiyor.
Hepsi bot. Evet, şu an yeniyoruz hepsini. Hepsi tabii ki.
Bak Free Fire'deki botlar daha fazla olduğu için. Yes, öldü. Son iki kişi kaldık. Üç kişi beni de sayarsak.
Evet. <laughs> Sen insan mısın?
Yeah.
<laughs>
Hı. Evet. Ha, herhalde Tolga ölüyor şu an.
Oyun bitmek üzere. Ölmeyeceğim o yüzden. Hadi.
Haydi.
Hadi.
Tolga'da bir kişi kaldı. Bende iki kişi kaldı.
Hadi, hadi, hadi. Hadi üç combo. üç kişi öldürdüm.
Haydi bunu da öldürürsek haydi. Ha bak bu da rahmetli o.
Çok hızlı.
Elektrikli motorla drift atan ben.
<laughs> Aa,
Ez şunu da. Bak bu bot değil bak.
birisini öldürdüler. Birisini öldürdüler.
Evet bak. Ölüyorum şu an.
Evet. Şu an Tolga ya öldü be.
Arkadaşlar öldüm ya.
Arkadaşlar oyunda iki kişi kalmıştı. Allah'a alana girdim alana. Arkadaşlar birisi ölünce onun da hakkı bitiyordu.
Evet bu arada.
Ah, tamam. Üç kişi kaldık.
Katılıyorum dostum bana.
Yes. Haydi.
Sen öldün mü?
Bir kişi kaldı kanka. Ben şu an ölmedim. Mesela.
Hadi onu öldür de. Şey yapalım.
Aslında şu an videoyu bitirmem gerekiyor. Bir dakika kaldı arkadaşlar.
Bir kişi kaldığı için. Of.
Şu an
Onu öldürmem lazım.
adamla birebir atıyoruz arkadaşlar.
Of onu.
Oyunda iki kişiyiz. Hayır. Canım.
Hayır.
Bak. Hayır öldüm. <clears throat>
Ha öldü.
Öldüm be. Tolga da öldü. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.